Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makarna salatası yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu kaynattık. Şimdi makarnamızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımız makarnanın çokluğuna göre yoğurt koyuyoruz. Ben koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, içine tuz koyup birazcık tuz koyup iki tane de sarımsak koyup güzelce eziyoruz. Evet arkadaşlar, ezdiğimiz sarımsakları yoğurdumuzun içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de ikisini birlikte karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadığımız salatalık turşularını kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi garnitürümüzü ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, haşlanmış makarnalarımızı ekliyoruz. Böyle güzelce. Of. Hmm. Ondan sonra güzelce karıştırıyoruz. Ben karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oldu. İsteyen mayonez de ekleyebilir ama ben koymadım. Şimdi koydum. Böyle güzelce koyuyoruz. Tadına bakıyorum. Bismillah. Mükemmel olmuş. Kesinlikle deneyin. Hoşçakalın.